Güçlü erkek şu demekti kadın için. Bu erkek güçlü, beni korur. Beni dışarıdan gelecek tehlikelere karşı korur. Ne tehlikeler? Bir hayvan saldırısı. Bir ee, başka bir erkeğin saldırısı. Yani dışarıdan gelecek tehlikelere karşı beni korur. Şimdi bu içgüdü, bu genetik kodlama hala devam ediyor bu modern çağda da. Yani aynı şey hala bilinçaltlarında var kadınların. Erkek güçlü olmalı ki beni korusun. Dolayısıyla sen uzun boyluysan, güçlüysen, heybetliysen bu kadınların sevdiği bir şey. Çünkü biliyor ki bu adam beni korur. Bu adam sağlıklı. Bu adam sağlıklı. Sağlıklı olduğu için bu adamdan çocuk yapılır. Bu adamda kaliteli, güzel sperm vardır. Bakın, hayvanlarla insanlar aynıdır. Hayvanlar alemine bakın, insanları anlamak istiyorsanız. Hayvanlarla aynıyız, sadece e, birçok şeyimizi e, insan olduğumuz için, modernleştiğimiz için baskılıyoruz. Ama temelinde biz onlarla aynıyız tepkilerimiz. Hayvanlar alemine baktığınızda nereden çocuk yapıyorlar? E, yavru yapıyor hayvanlar. E, en güçlü olan erkek hayvanlar. Bakın aslanlar alemine. Dominant erkek, güçlü olan e, çocuğu ondan yaparlar. Diyorum ya sana, bu bu genetik. Diyor ki yani bundan çocuk yaparsam benim çocuğum sağlıklı olur. Yani mantık bu kadar basit aslında. Dolayısıyla senin um, hani bu uydurulan fit olacak bilmem ne olacak filan. Güzel ama böyle çok kaslı erkekleri sevmiyorum. Bak size tam tersini söyleyeyim ben. Kadınların büyük çoğunluğunda, çok büyük çoğunluğunda iki tane adamı yan yana koyup bir tanesi böyle shredded bilmem ne paramparça, öbürü büyük ama öyle paramparça değil. Tercih edeceği öbürüdür. Bir de boyu uzunsa zaten oradan direkt kafadan bir on adım önde başlıyor. Boy çok önemli kadınlarda. Diyorum ya, bunun sebebi de yine şey olması. Ee, beni bu korur düşüncesinin bilinçaltında olması.